Kuru yapraklar misali düştü ellerimiz. Bir daha hiçbir eli tutmamacasına ve hiçbir el değmesin der gibi dudaklarıma. Ayrılık bitmeyen bir gecedir. Aşıkların karabasanlarla uyandığı. Ey sevgilim, ömrüm, hadi uyanalım artık. Güneşi tutsun ellerimiz ve korkusuzca baksın gözlerimiz birbirine. Ben yokluğunda öğrendim sevmeyi. Bin bir gece de sürse yalnızlık. Yüreğimle, gözlerimle, sana adadığım kalbimle bu masal hiç bitmesin diye. Yokluğunda da seveceğim seni. Vay be. Ne güzel yazmış.
Ayrılığına göre değişir.
Hiç sanmam.
Hı. Nikah masasında terk edin de öyle konuşalım.
Mecburdum.
Bana söyleyebilirdin.
Vakit yoktu. Ölmesine izin veremezdim.
İzin verme dedim. Açıklama yapabilirdin bana.
Anlık, saniyelik bir durumdu diyorum anlasana Pelin.
Ortadan kaybolman da mı saniyelikti Sinan? Tam bir yıl.
Ne değişti Sinan?
Düzeltebilirim.
Hiçbir şeyi düzeltemezsin.
Pelin. Yapma.
Sen o akşam Rüzgar'ı kurtardın. Ama bizi öldürdün.
Onda ne buluyorsun?
Sende bulamadıklarımı.
Ya. Öyle mi?
Hı hı.
O zaman birlikte hiç gülmüyorsunuz demek. Biz birlikteyken çok gülerdik, hatırlıyor musun? Arkadaş değilsiniz yani. Yazık. Bu senin için çok önemlidir. İlk sevgili olduğumuzda bana ne demiştin hatırlıyor musun? Önce arkadaşım oldun. İyi ki de öyle oldu.
İyi ki böyle oldu dememiştim. Önce arkadaş olmasaydık beraber bu kadar eğlenemezdik demiştim.
O akşamdı değil mi? Yakamozlara gittiğimiz.
Evet, çok güzeldi. Dolunay vardı. Denizin üstündeki yakamozu sana gösterdiğimde dalga geçmiştin benimle. Ay ışığı o, yakamoz ay karanlığında olur filan demiştin.
Öyleydi ama Şile'ye gitmiştik.
O, o karanlık koyu bulana kadar kaç defa... Kaç defa kaybolduk? Üç mü?
Dört. Ama değmişti. O suya böyle ellerimi daldırdıkça kristal taneleri gibi parıl parıl.
Çocuklar gibi sevinmiştin.
Harikaydı.
Pelin. İşte ben de bundan bahsediyorum.
Sinan, bak sakın bir şey söyleme, devam etme, tamam mı?
Niye? Korkuyor musun?
Hayır. Bunun korkuyla bir alakası yok.
O zaman niye susturuyorsun beni?
Sinan bak, yaşadıklarımızı inkar edemem. Yarısında sen varsan, diğer yarısı da benim çünkü.
Tamamlansak ya yine.
Sinan, bütün ilişkiler zaten güzel başlar. Her şey böyledir, güzel bir şekilde de devam eder. Sorun buralarda değildir zaten. Sorun sonudur. İlişkilerin değişen kısmı da odur. İnsanlar geçmişlerini başladığıyla değil, nasıl bittiğiyle hatırlar. Evet, ilk gecemizde çok güldük. Ama son gecemizde ben çok ağladım Sinan. O yüzden geriye dönüp baktığımda benim için koca bir hayal kırıklığısın. O yüzden devam etme artık.
Pelin Seyhan. Çıkıyorsun.
Sinan, Barış'tan özür dile. Lütfen. Bu işi benim ifademe ihtiyacın kalmadan çöz.
Hayır. Kaderime sen karar ver. Kalbin karar versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.